LYS için son dönemece girdik çocuklar. Çok stresli ve yoğun bir dönem içinde olduğunuzun farkındayım. İsterseniz biraz da gelecek planlarınızdan bahsedelim. Ne dersiniz?
Vallahi hocam annem benim adıma bütün planları yapıyor.
Gireceğim bölüme de annen karar veriyor galiba.
Yani ilkokuldan beri belli ne okuyacağım. Uluslararası ilişkiler.
İstiyorsun yani.
Yani daha parlak bir fikrim yok diyelim.
Ben İngilizce işletme okumaya karar verdim. Hem de bilinçli seçimim.
Hem İngilizce hem işletme. Bence önce bir beyin nakli yaptır istersen canısı. Zira bilinçli bir hedef değil senin için.
Sana ne be? Kazanacağım işte.
Çocuklar yapmayın. Meral'cim arkadaşınla dalga geçmeyi bırak. Sen nereye istiyorsun?
Hocam ben çok şanslı biriyim aslında. Ya doğuştan yetenekliyim, bu ayrıcalıklı bir şey. Ben konservatuvara gitmek istiyorum.
Süper. Kader sen?
Hocam ben Meral kadar şanslı değilim. Yani üniversiteyi kazanamazsak bizi yurtta da tutmazlar. Belki bir iki arkadaş ev tutarız diyoruz. Genelde öyle yapıyorlar. İşte anketörlük yapıyorlar, tezgahtarlık. Hatta gündeliğe giden bile var. Yani öyle bir şekilde halledeceğiz.
Ay üzülme ya. Ben annemle konuşurum. Bizim evde işe alırız seni. Özel hizmetçim olursun. Nasıl fikir?
Lütfen.
Haklıyım ama hocam. Bak arkadaşlarımla düzgün konuş yoksa seni döverim.
Hocam benim karnım çok ağrıyor. Eve gidebilir miyim?
Tabii Defneciğim, müdürden izin alman gerekiyor.
Tamam.
Defne. İstersen ben de geleyim seninle.
Gerek yok ya, dinlenince geçer.
Defne? Ne oldu kızım? Niye çıktın dersten?
Anne ya karnım çok ağrıyor da müdürden izin alıp eve gideceğim.
Ay yediğim bir şey mi dokundu acaba? Hay Allah. Tamam bak evde hemen ıhlamur kaynat kendine. Ben de işimi bitirir bitirmez gelirim anneciğim.
Tamam.
Geçmiş olsun kuzum.
Sağ ol anne.